Şimdi yumuşama döneminde bir de Türk-Yunan ilişkilerimiz var bizim. Bu çok önemli bu konu. ÖSYM'nin çok dikkatini çeken bir konudur arkadaşlar. Şimdi ben buraya sıralamışım. İşte Yunanistan'la bu dönemde işte Kıbrıs sorunu yüzünden problemler yaşıyoruz. Onun dışında şuradan kalemimi alayım isterseniz. Onun dışında Ege Adaları meselesi yüzünden problemler yaşayacağız. Kıta sahanlığı, Karasu, Ege Ordu Komutanlığı'nın kurulması, Fırhattı, Batı Trakya Türkleri, Kardak Kayalıkları gibi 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 birçok sebepten arkadaşlar biz sorun yaşayacağız. Ama bunların aslında hepsi hikaye arkadaşlar. Sorunların özü Kıbrıs meselesidir bizim Yunanistan'da. Birazdan da göreceğiz. Kıbrıs yüzünden çok ciddi problemler yaşadığımız için diğerleri sorun olmayacakken sorun yapmaya başlarız. Nasıl olduğunu görelim bakın. Şimdi arkadaşlar Kıbrıs 1954'e kadar İngiltere'nin elinde. Tabii İngiltere ne zaman aldı bu Kıbrıs'ı? 93 Harbi esnasında. Neyse 1954'te İngiltere bölgeyi terk ediyor. İngiltere bölgeyi terk edince, hani Kıbrıs'tan çıkınca, bu sefer Türkiye ve Yunanistan bu Kıbrıs'ın üstünde hak iddia etmeye başlıyorlar. Hatta Rumlar EOKA diye bir illegal örgüt kuruyor arkadaşlar. EOK. Bak, EOK. Ve bununla Türkleri katletmeye başlıyor. Hatta Türkler de bunun karşısında arkadaşlar önce Volkan diye bir örgüt kuruyor. Volkan. Sonra da Türk Mukavemet Teşkilatı diye bir örgüt kuruyor. Ve Türklerle Rumlar birbirlerine bildiğin hırpalamaya başlıyorlar. Ta ki 1959'a kadar. 1959'da İngiltere diyor ki orayı, bölgeyi boşaltan İngiltere bu böyle olmaz diyor. Gelin oturun diyor, konuşalım diyor. Uzlaşalım diyor. Burayı diyor ne sana verelim ne sana verelim, devlet yapalım diyor Kıbrıs. Yani ne İngiltere'nin olsun, ne Yunanistan'ın olsun ne Türkiye'nin olsun diyor arkadaşlar. Bunun üzerine önce biz Yunanistan'la ikimiz Zürih'te, İsviçre'de bir araya geliyoruz, bir görüşme yapıyoruz, bir anlaşma imzalıyoruz. Sonra da Londra'ya gidiyoruz. Ve Londra'da İngiltere'nin de katılımıyla Türkiye, Yunanistan ve İngiltere üçümüz bir anlaşma imzalıyoruz. Ve bu imzaladığımız anlaşma sonrasında arkadaşlar Kıbrıs'ın bir devlet olacağını, Kıbrıs'ın hiçbirimize ait olmadığını söylüyoruz arkadaşlar. Tamam, yani ne Türkiye'nin ne de Yunanistan'ın. Sonra sevgili arkadaşlar bir anayasa yapılıyor Kıbrıs'a. Kıbrıs Cumhuriyeti'ne bir anayasa yapılıyor ve anayasa şöyle diyor. Kıbrıs'ın bundan sonra Cumhurbaşkanı hep Rum olacaktır. Yardımcısı da hep Türk olacaktır. Ve bunun üzerine Cumhurbaşkanı Makarios bir Rum seçiliyor. Yardımcısı da Türk olan Doktor Fazıl Küçük seçiliyor arkadaşlar. Şimdi Cumhurbaşkanı Makarios, yardımcısı dediğim gibi Doktor Fazıl Küçük. Neyse bu şekilde kendince kendi yağıyla kavrulmaya devam ediyor arkadaşlar. Ta ki 1964 yılına kadar. 1964 yılına geldiğimizde Makarios tek taraflı arkadaşlar anlaşmayı feshettiğini söylüyor bize.
Yani aslında arkadaşlar yani Kıbrıs'taki Türklerin haklarının olduğu, bu Rumların da Türklerin de haklarının olduğu, nasıl bir dengede olduğunu yürüten bir anlaşma vardı. Bunu feshettiğini söylüyor. O bunu söyleyince arkadaşlar biz 1964'te işi gücü bırakıyoruz. Diyoruz ki madem öyle böyle bir adaletsizlik yapıyorsunuz. Geliriz biz de sevgili arkadaşlar hareket yapar, döve döve alırız bu Kıbrıs'ı diyoruz. Tabii orada bizi canımızı sıkan o günlerde bir olay da oluyor. Cengiz Topel diye birini duymuşsunuzdur. Bu adam ilk Türk hava pilotu Kıbrıs meselesinde ilk Türk hava pilotu şehitidir arkadaşlar. Cengiz Topel bir ara uçuş yaparken Rum kesimin olduğu yerde uçağa zorunlu iniş yapmak zorunda kalıyor. Kafasına çivi çaka çaka öldürüyorlar Cengiz Topel'i. Bundan dolayı da bir zorluğumuz var. O yüzden Kıbrıs Barış Harekatı'nda birazcık düzenlemek istiyoruz. Neyse 1964'te biz müdahale hazırlıklarına başladığımız sırada Amerika'nın o dönem başkanlık görevinde Johnson diye bir adam var. Johnson bize mektup yazıyor. Diyor ki, duydum ki diyor Kıbrıs'a Barış Harekatı düzenleyip diyor. Kıbrıs'a müdahale etmek istiyorsunuz. Sakın böyle bir şey yapmayın. Yaparsanız biz Amerika ve NATO olarak da sizin yanınızda değil karşınızda dururuz diyor. Bunun üzerine Johnson bizi bu tehdit mektubunu bize gönderince biz de diyoruz tamam boynumuzu büküyoruz arkadaşlar. Özür dileriz diyoruz. Gitmeyeceğiz diyoruz arkadaşlar. Aslında aynen böyle oluyor hadise. Ancak ta 10 yıl boyunca çok da sesimizi çıkartmıyoruz. 1974'e kadar Kıbrıs böyle gidiyor. Böyle kaos, karman, çorman, kavga, dövüşlerle gidiyor. 1974'e geldiğimizde bir haber geliyor bize arkadaşlar. Rumlar kendi Rum lideri olan Makarios'u darbeyle indirmişler. Yerine Samson diye bir adamı getirmişler. Rumlar bir darbe yapmışlar. Bunun üzerine Türkiye diyor ki ona kime sordunuz da bu darbeyi yapıyorsunuz siz? Türkiye bunun üzerine işte Kıbrıs Barış Harekatı olarak bilinen harekatı düzenlemeye karar verir. Ve biz bu Kıbrıs Barış Harekatı'nı düzenlemeye karar verdiğimizde iktidarda bir koalisyon hükümeti var. O günkü CHP ile, CHP'nin başında o zaman Ecevit vardı. Bir de MSP, Milli Selamet Partisi, onun başında da Erbakan vardı. Bunların döneminde bir harekat düzenlenir. Hatta o dönemin Dışişleri Bakanı da Turan Güneş'tir. Hatta harekat düzenlenmeden önce emir şöyle geçer. Bir parola şeklinde geçer. Turan Güneş'in kızı var arkadaşlar, Ayşe. Ayşe tatile çıksın diye telefonda birbirlerine böyle bir talimat vererekten arkadaşlar Kıbrıs Barış Harekatı'nı havadan ve denizden başlatırız. Kıbrıs'a gireriz. Ancak arkadaşlar biz Kıbrıs'a girdiğimizde hemen bütün hem Doğu bloğu hem Batı bloğu bize tepki gösterir. Ne yaptınız? Siz şu anda işgalci konumundasınız. Derhal çıkın. Bak size ambargo uyguluyoruz der. Bize o dönem ambargo uygulamayan 3 ülke vardır. Libya, Kaddafi'nin memleketi, İran, bir de Pakistan. Bunların haricinde bütün ülkeler bize ambargo uygularlar arkadaşlar. Ve bütün ülkelerle ilişkilerimiz soğumaya başlar. Hatta 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nı düzenlediğimiz için ve NATO'da bize ciddi gelip de silahlı bir müdahalede bulunmadığı için Yunanistan çok sinirlenir. Ve NATO'nun askeri kanadından ayrılır arkadaşlar. Yani NATO'dan ayrılıyor Yunanistan bu Barış Harekatı'ndan sonra. Ve ortam gergin. Aslında biz Kıbrıs'ta arkadaşlar bir nevi işgalci konumunda Avrupa'nın gözünde öyle görünürüz. Ancak arkadaşlar 1983'e kadar bu kaos devam eder. 1983'e geldiğimizde artık dayanamayız. Türklerin yoğun yaşadığı yer olan kuzey kısmı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak bir devlete dönüştürdüğümüzü ilan ederiz. Ve bundan sonraki süreçte de arkadaşlar alt kesim Rum kesimi, üst kesim yani kuzey kısmı da Türk kesimi olarak geçer. Ama dünyanın gözünde tabii böyle değil bu hadise arkadaşlar. Onunla ilgili söylemem lazım. Dünya şu anda şöyle kabul ediyor. Kıbrıs tek bir devlet. Yani 1959'daki anlaşmaya göre kabul ediyorlar. Kıbrıs Cumhuriyeti olarak kabul ederler. KKTC kurulduğunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilk Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş oluyor. Sonra Mehmet Ali Talat, Derviş Eroğlu ve günümüzde de Mustafa Akıncı'dır arkadaşlar Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı. 4 Cumhurbaşkanı gördüler. Ama bak Kıbrıs'ın tek bir Kıbrıs var ya, Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı Makarios, yardımcısı Fazıl Küçük. Kuzey Kıbrıs'ın, Büyük Kıbrıs değil, Ana Kıbrıs değil, Kuzey Kıbrıs'ın ilk Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş, sonra diğerleri gelecektir. Onu unutmayın. Bir de bu Kıbrıs meselesi yüzünden 2002 yılında arkadaşlar o zamanki Birleşmiş Milletler'in Genel Sekreteri vardı. Kofi Annan. Kofi Annan 2002'de bir Annan planı olarak geçen bir plan hazırladı. Dedi ki Kıbrıs'ı dedi eşit haklar altında iki ülkenin içinde eşit haklara sahip olduğu tek bir devlet halinde yönetelim dedi. Bu sefer de Annan planını Türk kesimi kabul etti, Rum kesimi kabul etmedi arkadaşlar. Böylece de işler karman çorman oldu. <clears throat> Evet. Kıbrıs meselesinin dışında arkadaşlar Türkiye'nin diğer meselelerle ilgili problemleri de var. Ama dediğim gibi bu problemlerin tamamı arkadaşlar Kıbrıs meselesi yüzünden geldi. Mesela Ege adalarının silahsızlandırılması Yunanistan'da. Arkadaşlar Lozan'a göre ikimiz de silah bulunduramayız Ege adalarında ama ikimiz de karşılıklı silahlandırıyoruz. Ne olur ne olmaz her an birbirimize gireriz diye. Kıta sahanlığı karasu. Kıta sahanlığı denizin dibinden bir devlete ait sınırdır. Karasu da denizin üstünden bir devlete ait olan sınırdır. Ama şimdi biz bu iki ülke Yunanistan ve Türkiye adalarda düşünürseniz iç içe dip dibe ülkeleriz. Sınırlar çizilirken bazen bizim sınırımız onların bir ülkesi sınırına geçiyor. Bazen onlarınki bizimkine geçiyor. Ve biz bunun tantanasını karşılıklı yapıyoruz arkadaşlar. Mesela Ege Ordu Komutanlığı. Hiç Türkiye'de duydunuz mu Karadeniz Ordu Komutanlığı? İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu Ordu Komutanlığı. Ege Ordu Komutanlığı'nı biz niye kurduk bu dönemde?
Olur da Yunanistan bize saldırırsa Ege'den biz de karşılık veririz diye. Hala NATO bizim Ege Ordu Komutanlığımızı kabul etmiyor arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Fırat'tı ve hava sahası meselesi. Ama yani Fırat'tı hani helikopterler fırfır dönüyor ya, onunla ilgili bir meseledir arkadaşlar. Bu konuda da mesela yok senin uçak bizim alana girdi, bizimki senin alanına girdi gibi problemler var. Batı Trakya'da yaşayan Türklere zulümler yaparlar süreç içerisinde. Özellikle Batı Trakya ile ilgili şunu bilin. Doktor <clears throat> Sadık Ahmet var Batı Trakya'da arkadaşlar. Türklerin hakkını koruyan bir adam. Bu adam çok mücadeleler, 1980'li yıllarda çok mücadeleler verir. Ama ne hikmetse Doktor Sadık Ahmet bir gün böyle şüpheli bir trafik kazasında ölür. Ama büyük ihtimalle öldürülür. Onu da unutmayınız arkadaşlar. Doktor Sadık Ahmet Batı Trakya Türkleri için mücadele etti ama maalesef öldürüldü. Bir de bunun dışında arkadaşlar Kardak Kayalıkları meselemiz var. Ondan biraz bahsedeyim. O da Tansu Çiller döneminde oldu 1996'da. Bir kayaya Kardak dediğim. Öyle bir kaya ki ne tam olarak Türkiye sınırında ne tam olarak Yunanistan sınırında arada kalmış bir kaya. Bir gün arkadaşlar bizim bir gemi, üstünde Figen Akat yazan bir gemimiz gider bu kayaya çarpar yanlışlıkla. Yunanlılar vay efendim siz bizim kayaya çarptınız diye arkadaşlar gelip o kaya bizimdi deyip arkadaşlar bir Yunan bayrağı asarlar kayanın üstüne. Tansu Çiller de der ki kardeşim kaya nereden sizin oluyor? Kaya bizimdir. Ve o da Bordo Berelileri gönderir, o da oraya bir Türk bayrağı astırır. O dönem çok ciddi polemikler yaşadık ama sonra süreç içerisinde ortalık duruldu. Bunu unutmayın.